ÇIKMIŞ RÜYA YORUMLARI. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyada muhabbet kuşu görmek aileyi temsil ederken çevrenizde olan dostlarınızı da temsil etmektedir. Genel anlamıyla muhabbet kuşu görmek hayırlı rüyalardandır. Rüyada muhabbet kuşu gördüyseniz, rüyayı gördüğünüz yer, şekil ve duruma göre yorumu yapılmalıdır. Rüyasında muhabbet kuşu gören kişi gerçekte evinde muhabbet kuşları besliyorsa ve rüyasında onları kafesinin kapısı açık rahatça kafesine ve yuvasına girip çıkıyor olarak gördüyse, rüya sahibinin alacağı güzel hayırlı bir haber olarak yorumlanır. Rüya sahibinin gördüğü muhabbet kuşları kendi evinde, kafesinde ve yuvasında huzurlu görünüyorsa kendi ailesinin de çocuklarıyla birlikte huzurlu bir aile olduğuna yorumlanmaktadır. Rüya sahibi hoş sohbet, tatlı dilli bir insan olduğuna tabir edilir. Rüyada evinizde beslediğiniz muhabbet kuşlarını dışarıda bir ağaca yuva yaptığını gördüyseniz, rüyayı gören kişi evli ise eşinden ayrılır ve çocuklarıyla oturduğu evi terk edeceği anlamına gelir. Rüyada evinizde beslediğiniz muhabbet kuşlarını dışarıda bir ağaca birden fazla yuva yaptığını gördüyseniz, eşinizden ayrılırken yanınızda gelen çocuk sayısına göre yuva varsa sizinle gelen çocuklarınız da ayrı evlere çıkacağı anlamına gelir. Sizi bir başınıza bırakacağına ve sizin evlatlarınız olarak size hiç hayrı dokunmayacağı ile tabir olunur. Rüyada muhabbet kuşu yakaladığını görmek, şanslı olmaya, kısmetinin açık olmasına ve şans oyunlarında da şansının açık olduğuna yorumlanırken rüya sahibinin hayatını olumlu yönde etkileyecek fırsat yakalayacağı anlamına gelir. Rüyada muhabbet kuşu yumurtaları gördüyseniz rüya sahibi evli ve genç bir anne adayı ise hayırlı evlatları olacağını işaret eder. Rüya sahibi orta yaş üstü ise hayırlı torunları olacağına yorumlanır. Bir diğer anlamı ise hayata dair her işini başarıyla tamamlamış ve rahat edeceği günlerin yaklaştığını haber veren rüyadır. Rüyada muhabbet kuşu kaçırdığını görmek, rüya sahibi için büyük uğursuzluk ve kötülük olarak yorumlanır. Rüya sahibinin ailesi ve çocukları ile ilgili başına en olmadık olayların geleceği ve büyük bir yıkım yaşanmasına neden olacağı ile tabir olunur.
Rüyada muhabbet kuşu ötmesini, konuşmasını gördüyseniz rüya sahibinin gideceği misafirlikte ya da evinize gelecek olan misafirlerin hoş sohbet olacağına, iyi vakit geçirmeye yorumlanır. Hasta muhabbet kuşunun ötmesi rüya sahibinin hastalıklarına şifa bulmasına, yavru muhabbet kuşunun ötmesi ise zamanından önce olacak hayırlı işlere yorumlanır. Rüyada muhabbet kuşunun ısırdığını görmek rüya sahibinin kulağını ısırdıysa işiteceği kötü sözü, elini ısırdıysa samimi olduğu birisi tarafından eleştirileceğini, dudağını ısırdıysa rüya sahibinin kendisi hakkında konuşulanlardan rahatsız olunacağı ile tabir olunur. Rüyada muhabbet kuşu ile konuştuğunu görmek rüyayı gören kişinin her yaştan başka inançları olan kişiler ve başka kültürlerden olan insanlarla ortak yönlerinin olacağına, yetenekli bir insan olacağına yorumlanır. Rüyada konuşan muhabbet kuşu ile karşılıklı konuşmak, yumuşak başlı, sakin ve hoşgörülü bir insan olduğuna, herkes tarafından sevilen sayılan bir insan olacağı ile tabir olunur. Rüyada birçok muhabbet kuşu görmek ise rüya sahibi eğlence ortamında olmaya, keyifli vakit geçirmeye, sohbet etmeye, dostluklar kurmaya yorumlanır. Rüyada birden fazla muhabbet kuşunu gökyüzünde uçarken gördüyseniz, başarılı ve uyumlu insanları kendine örnek almak, onların yolundan gitmek, onların yaptığını yapmak anlamına gelir. Rüyada birçok muhabbet kuşunu kafeste bir arada gördüyseniz, olanakların elverişsiz oluşu, özgürlüğün kısıtlanması, bu nedenle başarılı olmanın imkansız hale geldiği ile tabir olunur. Hayırlı rüyalarınız olsun inşallah. Kanalımızı beğendiyseniz abone olup paylaşmayı unutmayın. Yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.